Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte TikTok hayat hileleriyle karşınızdayım arkadaşlar. Yani TikTok hayat hileleri derken deneyleri deneyeceğiz arkadaşlar. Deneyleri deneyeceğiz. Çok saçma bir kelime oldu ama neyse. Bugün arkadaşlar bardaktan su dökülmeyecek arkadaşlar. Yani altında bir koruma olacak fakat o koruma o kadar ince olacak ki arkadaşlar su dökülmeyecek. Ama belki dökülebilir. Ama malzemelerimiz arkadaşlar dökülmemesi için suyun eğer dökülürse diye bir tane kap, bir tane su bardağı ama bunun içinde ağzına kadar su doldurmanız gerekiyor. Şimdi ben suyu doldurup geliyorum. Evet arkadaşlar, suyumuzu ağzına kadar doldurduk bardağımıza. Şimdi son ihtiyacımız olan şey arkadaşlar bir parça kağıt. Kabınızın büyüklüğüne göre seçin. Ben büyüktü, yırtmak zorunda kaldım şöyle. Yırtıklar da gözüküyordur zaten. Şimdi arkadaşlar ilk önce bardağımızın üstüne koyuyoruz. Ben şöyle büyük açı şöyle yaklaştırayım isterseniz sizlere. Şöyle ne bir yaklaştırayım sizlere. Şöyle bardağa bastırıyoruz arkadaşlar. Suyun iyice kağıda yapışması için arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi yapıştı. Islaklığı kenarları görüyorsunuzdur zaten şuradakileri. Şimdi arkadaşlar çevirmeye geleceğiz. Benim bunu tutmam için şöyle kaldırdım. Şimdi bu dökülürse ayvayı yedik. Tekrar denemek zorunda kalacağız. Bu dökülüyor mu? Ciddi misin? Kesin dökülecek. Demiştim arkadaşlar. Yarıyor. En az bir 10 saniye bekliyor. Daha sonra dayanamayıp düşüyor arkadaşlar. Umarım beğenmişsiniz arkadaşlar. Bir dahaki deney videosu için arkadaşlar kısa bir video olacak zaten. Deneyler için arkadaşlar aşağıdan bir like atmayı unutmayın. Ben bu videoyu 5 like bekliyorum. Umarım gelir arkadaşlar. Zaten tek deney yapıyorum bir videoda arkadaşlar. Çok arkadaşlar dedim ya. Evet arkadaşlar. <laughs> Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.